Galatasaray'ın 18 yaşındaki stoperi Arda Ünyay, bu sezon hem ligde hem de Avrupa'da kısa da olsa süreler buldu. Bazı maçlarda ise taraftarların tepkisini çekti. Morali bozulan genç savunmacıya, takım arkadaşları büyük destek veriyor. Onlardan biri de Yunus Akgün. 500 bin euroya geldi. Antalyaspor karşılaşmasının ardından genç stopere arka çıkan Yunus, sosyal medyada, çalışmaya, gelişmeye devam aslan parçası diyerek onun özgüvenini yükseltti. 1.87 boyundaki futbolcu, 2025 Şubat ayında 500 bin euro karşılığında Ankaragücü'nden Galatasaray'ın U19 takımına geçiş yapmıştı. 6 maçta şans buldu Arda, bu sezonun başında ise A takım kadrosuna dahil edildi. Şu ana kadar Süper Lig'de 6 karşılaşmaya çıkarken sahada 124 dakika kaldı. Gaziantep FK, 24 dakika Karagümrük, kadroda ama oynamadı Kayserispor, kadroda ama oynamadı Çaykur Rizespor, kadroda ama oynamadı Eyüpspor, kadroda ama oynamadı Konyaspor, kadroda ama oynamadı Alanyaspor, kadroda yok Beşiktaş, kadroda ama oynamadı Başakşehir, kadroda ama oynamadı Göztepe, 9 dakika Trabzonspor, kadroda ama oynamadı Kocaelispor, kadroda ama oynamadı Gençlerbirliği, 10 dakika Fenerbahçe, 13 dakika Samsunspor, 45 dakika Antalyaspor, 23 dakika toplam, 124 dakika.